Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Speedrun 64 oynuyoruz. Bu oyunda böyle <laughs> yollar var. Mesela bakın arkadaşlar, buna deyince bakın adam değdi öldü mesela. Biz bunların böyle bu hızla bunların üstünden atlamaya deneyeceğiz. Böyle böyle. Bilenler varsa izlemesin. Ama bence izleyin lütfen. O kadar emek veriyoruz burada arkadaşlar. Bir şeyde emek verin ya. Şöyle. Arkadaşlar arkadaki müziği nasıl kapatacağız bilmiyorum. Oyun açtı onu. Aa, ne oluyor? Ya düştük işte ya. Ya oğlum ya, checkpoint almadım mı ya? Geri dönüyoruz. Geri başlarsa geri dönerim ben. Hehehe neyse. Oğlum ne olmuş? Benim çenem sanki farklı. Benim ten rengim farklı mı arkadaşlar? Bir yorumlara yazın onu. Bir de kaç yaşındasınız onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Merak ediyorum. Ben 8 yaşındayım. Bakalım. Arkadaşlar kaç yaşındaymış. Şöyle short da çekmeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun. Oy oy. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz arkadaşlar. Ha, burada bir arkadaş var. Neyse. Ne diyor bu? Aşama 2, aşama 3 diyor. Oo, burada yavaş olalım. Burada yavaş olalım arkadaşlar. Şöyle. Burada yavaş olalım arkadaşlar. Tamamdır. Böyle burada yavaş olmamız gerekiyor. Yoksa bu arada yanında Çağatay da var. Ne yapıyorsun Çağatay?
İyiyim, Brawl Stars oynuyor. Ama Boss öfkelenecekmiş bir saniye sonra.
Arkadaşlar Brawl Stars boss çekeceğim biliyor musunuz?
Sen onu açabildin mi ki?
Neyse. Evet.
Ve patlat kafaya.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar abim bir kere Darryl olmamı istedi ve oldum, çok güçlü.
Burada aşama 4'teyiz. Evet, daha iyi güçlü.
Bu ama daha güzel bir karakter. Ondan ama güçsüz. Şöyle daha şuradan.
Yo, Bo'dan daha fazla can götürüyor. Bakın arkadaşlar, bu kırmızıya değil.
Ama bu
Size göstermek için. Ne oluyor? Buna değil. Uçan alı. Ultra Bobin.
gelin gelin gel gel, senin sürprizim bu.
Jetpack boşver. Lan ne oluyor ya? Arkadaşlar bugün çok şanssızım.
Gel seni.
Her like bana bir şans.
Oğlum 28, 27, 26.
He. Arkadaşlar.
Oha, boss öfkelendik.
Çağatay sen konuşma. Çağatay sen konuşma biraz. Çağatay, arkadaşlar her like bir şans. Her abone 10 şans.
Hadi bakalım, bekliyorum.
Hayır, hayır.
Oha.
10, 9, 8, 7.
Aşama 7'ye gelmemiz gerek.
Şuradan gel boss'un üstüne.
Şöyle zıpla.
Aa, boss öfkelendi. Boss öfkelendi.
Çağatay lütfen konuşma. Ya buraya gel konuş demedim ben sana.
Tamam ya, öf.
Konuşma lütfen çok.
Oha, çok büyüdü boss.
Ben sana ne diyorum? 2 saattir. Konuşma diyorum değil mi? Oha boss sinirlendi diyorsun. Konuşursan konuş ama lütfen sessiz konuş. Kameraya ses gitmiyor.
El Primo azıcık daha dayan.
Sessiz konuş diyorum ben sana. Sessiz konuş.
Tamam ya.
Ha bak böyle konuş. Ve altın diyarımın neresi burası?
Hayır.
Çöl. Çöle geldik. Mısır piramidi galiba arkadaşlar burası.
Bana gelmiyorsun değil mi? Bana geliyormuş.
Mısır'a geldik.
Küm.
Türkiye'den Mısır'a gelmek bana acı çektiriyor. Neyse.
Şu anda hiç kimse yapmadı. Şu an
Koş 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 koş. Selam. Ya burada birisini bulduk Ceyda diye ama hiç arkadaş edinmeyeceğiz. Lan ne oluyor? Oy burada çok hızlı. Oğlum burası niye bu kadar hızlı? Buraya niye? Ben buraya geçerim. S, çerez, mayonez.
her videonun konusu.
Evet, her videonun konusu S, çerez, mayonez arkadaşlar. Lan ne oluyor?
Pat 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 pat.
Ne oluyor şu an? Öyle bir düştüm ki map sallandı. Bak burası çimen, burası çöl.
Oğlum çok iyi savaşıyoruz lan.
Nasıl oluyor?
Çüm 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 çüm.
Çağatay ben sana ne diyorum?
Tamam ya, öf.
Abi öflenmez. Beddua mı ediyorsun sen?
Ya.
O zaman ben niye hep düşüyorum?
Ne bileyim ben. Ben duvar mura yapmıyorum.
Neyse.
Hayır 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 öyle yap.
Hop. Bir daha çerez mayonez demeyeceğim.
Öyle. Es çerez mayonez.
Bak şey deme lütfen, düşüyorum sonra ya.
Hadi hadi sana bana göre orası es çerez mayonez. <laughs> Ya El Primo, El Primo.
Geldim geldim.
Hayır.
Geldim hop böyle böyle böyle.
El Primo.
Öldünüz mü? Harbiden ölmüş.
Game over. Üzüldü ya. Ama en çok ben yine savaşmışım.
Yıldız oyuncusun.
Evet, ben yıldız oyuncuyum ama oyun bilmiyorum.
Lan ya hayır ya, o kadar geldim ya.
Yes. Jolt'u açamazsam.
Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım ben.
Ya of, Jolt'u açamadım.
Bu sefer yapacağız arkadaşlar. Güvenin bize. Ben yapamayacağız çünkü siz benim selamı okumaya devam edin arkadaşlar.
Selamı kılmaya devam edin. Çünkü öleceğim zaten. Öleceğimi biliyorum. Bakın buralar kolay. Ay pardon zor. Bak burayı geçiyorum. Buradan sonrasını hiç göremedim biliyor musun? Bu arada arkadaşlar bayağı hastayım. Her abone 10 geçmiş olsun. Her like 2 geçmiş olsun arkadaşlar. İkişer ikişer ya da onar onar atın siz.
Yalan söylüyorum.
Hastayım. Baksana burnum akıyor.
Ya yine mi boss öfkelenecek?
Lan ne oluyor ya? Ama abi her şey kayıtta var kardeşim, rezil oldunuz. Oyunlarını rezil ettik. Gerçi ben rezil oldum herhalde.
Küm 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 küm.
Ben rezil oldum. Ben sana ne diyorum Çağrı? Videonun ortasında bom bom güm güm bom.
Da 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 da.
Arkadaşlar ay.
Pat.
Ay ödemi daha yeni bitirdim, ondan korkuyorum. Ama ben nasıl bir çocuğum lan?
Normal bir çocuk.
Hocam matematikten 71 almış. Ondan 71 aldım. Ondan korkuyorum arkadaşlar. Lan ne oluyor ya, ama yol yok orada. Bana ne bana ne bana ne bana ne saymıyorum.
Bana ne bana ne, ben sana beddua akıyorum. Bana ne bana ne.
Bak buralar şu uç bulut. Kaç Robux bu? Tabii ki de vermem. Vermem ama ben o kadar Robux.
Arkadaşlar bunun Robux oldu. Kumar yaptı kumar.
Robux'um yok. Hem Robux'um yok ama olsa 1600 Robux'um olsa bile ben ona vermezdim arkadaşlar.
Aa, boss öfkelendi. 3, 2, 1, 0.
Robux'um olsaydı onu ona harcayacağıma size verirdim daha iyi.
Boss öfkelendi.
Harika Panda'ya güvenmeyin. Hep kendisi harcıyor arkadaşlar. Hiç size vermiyor. Ona güvenmeyin.
Harika pampa.
Harika Panda'ya güvenmeyin. Hep kendisi harcıyor.
Harika göt arkadaşlar.
Size vermiyor hiç. Hep kendisi harcıyor. Samet Karataş veriyor. Sonra Babi oyun da veriyor. Bozok veriyor. Beyaz oyun veriyor arkadaşlar.
Kürşat'ımız
Kürşat'ınız da veriyor. Onları izlemeyi unutmayın. İzleyen Roblox kazanıyormuş.
bu kaybı.
Ben de keşke ben de verebilirim de grup açamıyorum. Grup açmak istemiyorum. Sonra yabancılar da olacak gruba. Ama ne oluyor şu an? Buzdağına tırman. Bir şey, burası çok zor. Kayıyor. Kaydım. Kayıp düştüm orada. Kayıyor burası. Ve kardan adamın niye şapkası yok?
Ya nereye gidiyor?
Rastgele atlıyorum ama tutuyor.
Buradan geçiliyordu. Hop şuradan atla, buradan atla. Bu da buradan, bu da buradan, bu da buradan. Zor görüyorum arkadaşlar. Güzel görüyorsunuzdur da ben çok zor görüyorum. Ay beyaz düşürdük galiba. Düşürdük şu an galiba. Ne oldu ya? Abi göremiyorum ki önümü. Önümü göremiyorum ki ya. Önümü göremiyorum ya. Abi önümü göremiyorum ama. Arkadaşlar. Aşama 20'de o videoyu bitireceğim. Daha aşama 11'iz. Gerçekten helal olsun bize. Bu kadar nasıl geldik? Görmüyorum önümü. Şurada galiba rastgele zıplıyorum. Ben bunları görüyorum bak mavi. Ama karları görmüyorum ki şu kar.
Barley yardım et.
Galiba şu an düşeceğiz.
Barley.
Görmüyorum, görmüyorum işte, görmüyorum ya.
Ya Barley niye kaçmıyorsun?
Arkadaşlar ah,
Şimdi böyle alırsam.
aldık. Bence en basit yer burası. Aa, önümü görmüyorum. Lan ne oluyor? Bakın her şey kayıtta var. Ben orayı görmedim. Orada duracaksınız. Burada tam duracaksınız. Bak böyle. Heh, sakince. Şöyle arkadaşlar oyun zor bu arada. Hemen yapmaya devam edelim. Aslında kolaymış lan burası. Oy çok bir dakika ya.
Barley.
Lan. Ben burada ne yapacağım? Ha, cammış lan bunlar.
Ya yine mi bol sofiskelendik? Bol sofiskelenmesin oğlum.
Cammış lan bunlar. Benden içleri boş zannediyorum.
Barley.
Şuralara da basabiliyoruz.
Oy. Oğlum çok vurdular.
Ama oralarda düşüp kayabiliyoruz. Oy.
Onlar da baymış.
Şöyle. Hop. Hop.
Şöyle vuralım mı?
Hop buradan da. Buradan da. Bu Brookhaven'da sizlerle dalga geçtiyseler arkadaşlar. Siz hiçbir şey yapmayın. Sadece oyununuzu oynayın. Onlar kendine tipsiz diyor. Kendine küfür ediyorlar arkadaşlar.
Abi de ki bugün ben Brookhaven'den kodu vereceğim.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Neyse. Kaldığımız yerden devam edelim. Kardeşim bana bir şey dedim.
Neyse.
Ya o boss yani.
Söylemeye gerek yok. Atatürk Marşı. 2 saattir şuradan değiştiriyormuşuz.
Boss değil de bu cadı yani.
Müziği 2 saatte şuradan kapatıyormuşuz. Daha yeni gördüm arkadaşlar. Hop. Daha şu buzlu yerdeyken fark ettim onu ben. Bir dakika arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Annem çağırdım. Bak lütfen reset çektiğimde oraya gideyim. Burada doğarsam videoyu bitir. Tabii ki de şaka yapıyorum. Tamamdır, geldik. Sonunda yine geldik buraya arkadaşlar. Yeter. Oha, belirli. Bunun yüzü yok ama bunun yüzü yok.
Üçümüz kazandım be.
Ters mi koydunuz bunu buraya? Bunu satın alabilirim de. Kaç Robux? Yok. 600 Robux. Heron Papi olsa verirdi. Size vermezdi bu Robux'ları. Samet Karataş. Şöyle. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aa, burada birisini bulduk. Şöyle. Tuğçe diye birisini bulduk burada. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, bitirdik. Arkadaşlar, buradaki videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Oyunu bitirdik bu arada. Hadi bay. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.